I feel like I'm Hacı Man in 2006. Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Burada televizyonda böyle bir şeyler gidip geliyor sanki. Frekansı mı tam almıyor? Galiba öyle bir şeyler var. Kapatacağım televizyonu. Lan yazı da geldi ya, neyse. Yeni yılın ilk cuma gününde yeni release'lerle Türk Mutfağı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu konseptte Türk mutfağından çıkan yeni şarkılara bakıyoruz birlikte. Bu hafta aynı zamanda Lil Baby'nin de bir albümü çıktı. Benim haftanın merak ettiklerim arasındaydı. Eğer güzel olursa ona da özel video çekeceğim. Fakat güzel değilse vallahi uğraşmayacağım. Eğer kemerlerinizi bağladıysanız hep birlikte yeni çıkan şarkılara bakalım efendim. Repertuar da çok güzel yazmış. Eline sağlık. Gerçekten de Ahiyan Doldum şarkısıyla belli bir ivme kazanmıştı. Hatta Twitter'da bazı eleştirilere de maruz kalmıştı. Gibi isimli yeni single'ını yayınlamış. Bakalım birlikte.
Ama tanımadan sevme belan olurum. Kendi belam olduğum gibi. Dört olay fel kabul hayat sinemam. Fakat zaten hayal etmedik hiç o limuzinleri siz.
Ben normalde bu kadar yüksek ritimli şarkıları çok fazla sevmiyorum. Yani benim BPM'im biraz daha bundan yavaş. Ama Ahi'den o gördüğümüz nameli okuyuşu duymadım mesela. Acaba şarkının mesela devamında falan olacak mı?
Hayatının datasıyız. Final call çepik çepik. Fetişim bu istemeden diss yapıyor diyebilirsin.
Fetişim bu istemeden diss yapıyor mu dedi. Ben mi yanlış anladım?
Maalesef bitmiyor bu şeytanlarla savaşımız. Gece uyku yok, sabah fayda olmadığı gibi. Sana ne anlatayım ne beğenirsin atayım. Ortaya bir taş alayının önüne koy.
Valla sözleriyle falan olsun, okuyuşuyla olsun Ahi'den daha istekli ve daha iddialı bir okuyuş gördüm ben açıkçası. Bu o nameli okuyuştan daha çok hoşuma gidiyor benim.
Biraz durulayım dedim, dedim başa döndüm döne döne.
O da işte bu okuyuşu seviyor. Onunla frekansı yakalayamadığımız nokta bu. Kötü şarkı değil ya bu arada. Bence Ahi sevenleri de mutlu eder ama benlik değil. Sokrat, Kamufle, Ados ve Şanışer'in 12'lik Verse isimli toplu parçaları yayınlanmış.
Bir kafa bir göz, 12'lik verse, bizim mikrofonu çöz.
Bak işte hip hop dediğimiz bu ya. Tam bu altyapı ve bu okuyuşlar falan. Old school hip hop tarzı bir şarkı tam. Dinlediğinizde bu kafayı sallatmalar var ya, o sokakta atılan freestyle'lara falan benziyor. Valla böyle şarkıları ben seviyorum ya. Dinlediğimde gayet ağzımda güzel tat bırakıyor ama sonrasında çok fazla dinlemiyorum valla. Yalan söylemeyeceğim. Yani gündelik hayatımda dinlediğim şarkılar böyle değil ama big respect.
Serin biri senin kafanı sikeyim, sonda batsın eril dili.
Çok güzel ya, böyle toplumsal konulara değinme falan da oluyor. Ayrıyetten biraz ağzı bozukluk falan da rap müziğin içerisinde vardır, geçerlidir. Ben sevdim bu şarkıyı. Arkadaşlar Awake17'nin piyasaya giriş parçası Merhaba'ya bakalım, bir merhaba diyelim.
Merhaba. Altı mor gözlerim en başından beri hep istemişti en tepesini. Evet, okulu bıraktım, sence umursuyor muyum el alemin dediğini? Bunu yapmak istiyorum sadece, herkes merak ediyor bunun sebebini. Sana birçok neden saydım ama sana çok çekici geliyor para, değil mi? Evet, düşündüğünün tam paraleli bu. Anlattım, kim varsa bana dedi dur.
Bro eline sağlık. Senin de şarkılarında daha düz bir okuyuş görüyoruz, tamam mı? Bu şarkıları Biz genelde spoken word ya da storytelling'le, hani hikaye anlatımlı şarkılarda falan daha çok benimsiyoruz. Kalemin gayet güzel. Senin de bahsettiğin konular yine ciddi konular. Onları biraz okuyuşunla falan da süslendirirsen dinleyicinin kulağına çok çok daha iyi gelecektir. Ben buna inanıyorum. Eline sağlık. Lil Murda Peşimdekiler ile 2025'e merhaba demiş. Bakalım.
Ey, beraber
Lan bu Lil Murda değil ya. Ondan önce Murda Dua isimli şarkısını yayınlamıştır. Ona bakalım ilk önce.
aşamayacağımız bir konu yok. Ey, hayali hoş ama gerçeği boş bir dünya.
Bu da çok ritimli bu arada.
Bıraktın bizim için.
Abi galiba mainstream'in en çok sevip genel olarak çevreden çok büyük saygı duyup her şeyi başarabilen ki bazı şarkılarını yalan yok. Ben de seviyorum ama genel olarak Murda'nın ses tonuyla veya onun flow'uyla benim aram barışmıyor abi. Ya ey İngilizce Türkçe karışık böyle okuyuşları falan hiç benlik değil. Valla ben beğenmiyorum ama siz yine de kendi yorumlarınızı aşağıda yapmaktan çekinmeyin. Bakalım Murda mı büyük, Lil Murda mı büyük?
Got a drop on this flexing nigga. He from Tennessee.
Lan böyle söyleyince ne kadar çirkin söyledim lan ben bu lafı. Bu arada kardeşler aklıma bir espri geldi.
Eren Elmalı.
Falan yani onun gibi bir cümle kurduk. Kusuruma bakmayın. Ne yapalım?
Karanlıklar aydınlığın peşine gider. Peki kim bu peşimdekiler? Benim istediğim cebindekiler. Ver. Asıl büyük sorun kafamdakiler.
Şey falan güzel, nakarat kısmı falan güzel. Benim istediğim cebindekiler ver falan, klip falan da hoş bu arada. Çekimler falan da hoş. Kuyuşlar falan da güzeldi. Şarkı daha slow bir şarkı. İçimden geldi yaptığım tarzı bir şarkı. Yani ben çok iddialı bir şarkı olduğunu düşünmüyorum. Böyle. Rap yapmayı seviyorum hocam. Mikrofonun başına geçiyorum ve rap yapıyorum tarzı yayınlanan bir şarkı. Ben bunlara hep saygı duyarım bu arada. Cabri'nin Sağlam Kalesi'ne bakalım arkadaşlar.
Zaman dışı spontane olur artık hepsi vale. Yıktım her gün kumdan kale, oldum artık kriminale. Hepsini denedim, manitanı yemedim. Ağzımda kenevir, yenisini ezberim.
Valla şarkılarda şeyi severim. Yükseliş ve alçalış noktalarını. Özellikle belli bir boşluktan sonra tır tıt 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 hi-hat'lerle beraber güzel bir girişi ben takdir ederim. Cabri eline sağlık dostum senin de. Onun da linkine açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Ben şu anda direkt yazılanı okuyorum arkadaşlar. Fuat Ankara'nın hard rock gruplarından The Madcap'in Bir Kahraman Aranıyor adlı şarkısına eşlik etti. Bakayım. Ben hiç duymadım. Orada rock müzik janrasından böyle altyapıları falan da seviyorum. Böyle güzel enstrümantal şeyleri seviyorum. Her ne kadar böyle rap müzik bana kafamı sallatsa da bunlar da sallatıyor bu arada.
Balçıkla güneşi gerçekler sümen altı. Doğruların hakkına Yayın yasağı 3. sayfada gördüğüm o yüzler, geceleri uyurken kabuslarıma girer.
Güzel, böyle biraz protest sözlerle falan da karşılaştık. Hatta şarkının genel olarak aurası da öyleydi bence. Günümüze eleştirel ve Fuat'ın sesi bu altyapıya da gitmiş bence. Hiç sırıtmadı bana. Hatta ben dinlerken acaba grubun solisti mi yoksa Fuat mı bilmiyordum. Grubun solisti de kadın galiba. O derece sırıtmadı yani bana. Konuya Fransız Band diye duyuyordum bunları. Konuya Fransızla Öge'nin Yalan Mıydık şarkısı yayınlanmış. Bunu da merak ediyorum. Bu ne?
Hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Abi yok. Kaldıramam yani bu arada. Öge'yi çok seviyorum bu arada. Taş gibi rap yaptığını düşünüyorum. Bir Öge kısmına da bakacağım yani ona saygımdan ama şu şarkıyı bana kimse dinletemez ya bu arada.
Ateşe düşsem benle yanar mıydın? Sevmiyorum seni.
Yok ya hoca. Vallahi sarmadı. Bu videodan sonra Öge ile küstük, aramız açıldı. Kanka yok ya, işbirliğidir falan, saygılar ama Rota'nın çekilmemiş fotoğraflar yazıyor ama yok burada. Onu fonetikten mi baksak? Let's go.
Hiç sevmemişsin gibi sen, hiç sevmemişsin gibi ben.
Bu şarkının da böyle başlangıç yeri nameli falan da bu arada. Normalde dedik ya biz spoken word'lerde off beat falan da okunur aslında. Düz okuyuşun yanı sıra off beat de okunur. Burada off beat diyemeyiz çünkü drumlar falan hani yoktu. Sadece basılan piyano notaları vardı. O kısımda sanatçı ne yapar? İçinden gelenleri dinleyicisiyle paylaşır. Onunla paylaşılmış falan ama işte rota deneyimi yaşamak isteyen arkadaşlara bir parçadır. Benlik değil bu arada. Ne diyorduk biz? Benim çayım değil arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunu bu videoda hiç kullanmadım. Benim çayım değil. Her hafta olduğu gibi bu yılın da ilk release haftasında Türk mutfağından çıkan şarkılara birlikte baktık. Sürçülisan ettiysek ya da bir yanlış bir şey söylediysek affola. Valla taş gibi bir hafta değildi ya. Farklı bir haftaydı. Daha durgun bir haftaydı. Yılın ilk haftasından sanatçılar genellikle böyle çok fazla bir şey yapmak da istemediler herhalde. Ama Kamuflelerin parçasını mesela çok beğendiğimi söyleyebilirim bu hafta. Siz de neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was 17 on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Keep it up,
Yeah.